Selam herkese canlarım, canım arkadaşlarım ve biz Akyaka'ya taşındık arkadaşlar. Akyaka'da tam üç tane ev var. Üçünden bir tanesini seçip kendimize yaşam alanı olarak bundan sonra devam edeceğimiz yer olarak karar vermiş olacağız arkadaşlar. Az ve öz cümlelerle beraber size merhaba diyorum. Hadi gelin bakalım. İlk evimiz, yani ilk ev adayımız kedisiyle birlikte. Merhaba Miyav. Çok tatlısın.
Yavru kedi. Oo.
Salıncağımız var. Evet, hamaktan bir salıncak.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Biz yanlış mı gördük?
Ne? Ne? Hepsi havuzlu Buse'cim.
Ne?
Hepsinin havuzu var.
Üçü de havuzlu mu?
Evet. Üçü de havuzlu. Seçeceğimiz tek şey odaların içi olacak. Şöyle bir terimi silebilirim. Ay, buraya gelmek o kadar uzun sürdük arkadaşlar. Ve bu üç evden hangisine karar veremediğim için size sormak istiyorum. Evet, ilk evimiz bu. Salıncağı var. Şezlongları var. Ve hepsi o kadar kaliteli ki arkadaşlar. Plastik hiçbir şey kullanılmamış. Tamamen doğanın yapısına, dokusuna uygun bir e, ev yapılmış. Suyun sıcaklığı da çok güzel. Hatta girsem mi diyorum, atlasam mı diyorum ama neyse ki Buse yanımda. Bana böyle bir şeye izin vermez. Dalga etkisi yaptım ve su taştı Buse. Şimdi bakalım başka neler varmış. Bir adet yemek masamız var. Dergilerimiz var karıştırmalık. Çok sağlıklı bitkilerimiz var ve çok da güzelmiş bu. Ve bir de misafirlerimiz geldiğinde kahve içmelik, sohbet etmelik bir yaşam alanımız daha var. Arka taraf göz alabildiğince orman. Zeytin ağaçlarının arasında oluyor oluşu bana yaşamı, yaşamın devamlılığını, sürdürülebilirliğini ve e, sonsuz bir sevgiyi, gücü anımsatıyor arkadaşlar. Her evin bahçesinde zeytin ağacı olduğunu söyleyebilirim. Hatta bu zeytin ağaçları zaten burada varmış.
Evin içine girebilir miyiz?
Onlar korunmuş. Evet, hadi gidelim. Şimdi buyurunuz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Koltuğumuz ve hemen arkasında bir mutfağımız var. Elektrik sıkıntısı var bu akşam. Yerine gün ışığından.
Deneyelim şuradaki şuradaki ışığa basalım.
Şu mu? Aa, elektrik sıkıntısı yokmuş arkadaşlar. Sizin şansınıza elektriğimize gelmiş oluyor. Evimizde baharatlıklarımız dahil her şey, bütün ihtiyaçlar var ve ev pırıl pırıl, tertemiz, pürüpak arkadaşlar.
Pürüp.
Evet, bu bir Amerikan e, masası diyoruz buna. Şu koltuk birazcık daha minimalist, şu tarafta olsaymış, burada böyle bar sandalyeleri dizilseymiş bu cuk yerine olmuş olacaktı. Evet, koltuğumuz yani bu evde şuraya Poyraz sığsa, buraya Ceylin sığsa iki. Evet, şimdi artıya geçiyoruz. Bu evin artısı var demiştik işte, burada da Buse ve anne e, için bir yatak odası. Ne dersin Buse'cim?
Nice.
Evet, burası bir dağ evi tabii ki. Burada ne olmasını bekliyorduk ki? Burada her şey olabilir. Ay, banyosu o kadar güzel ki ve dışarıya açılıyor penceresi ya. Buse, şurada banyo yapıyorsun şakır şukur şakır şukur ve dağı izliyorsun. Belki de bu dağda neler var neler. Ne var?
Terliklerimizi giyelim ve o kritik soruyu soralım.
Evet, bu eve puanım bence diğerlerine göre mi yoksa hemen verelim mi?
Hemen verelim. Bu eve puanın on üzerinden kaç?
Heh, ben veriyorum. dört.
Benim de altı. Toplamda bu ev on puan almış oluyor. Şöyle tekrar bir havuzuna bakalım.
Ben şimdi bu evin dergilerini yanıma alacağım Buse.
Al Gül abla. Neredesin?
Benimle beraber gelsin. Buradayım. Evet.
Tamam.
Havuzuna baktık. Tamam.
Havuzumuzu ve doğamızı aklımıza kazıyalım.
Bahçesine baktık. Verandası bak. İşçilik çok güzel.
Gül abla işçilikten bahsetmiyoruz. Geçebilir miyiz?
Saçaklar maçaklar, zeytin ağaçlarının içinde olması, havuzu, her şey de çok güzel ama bu ev puanım dört.
Sıra ikinci evde.
Evet.
İkinci evle devam ediyoruz.
Evet.
Bu ev benim için şimdiden düşük puan aldı.
Neden? Kapısını beğenmedin.
Çünkü hayır, havuzu küçük.
Neden? Ya bakar mısın? Kapıyı açar açmaz zeytin ağaçları, yani bolluk bereket. Ben burayı çok beğendim. Benden şu anda kafadan bir puan aldı.
Bir puan. Tamam.
Bakın ateş çukurum hazır.
Merdivenler rahat.
Şimdi akşam burada ateş yaktığını düşünsene Buse.
Evet.
Ateş çukurum burada.
Bak havuza bak.
Aa, iki tane girişi varmış hem de. Çok iyi değil mi?
Evet, iki kapısı var.
Çok kalabalık misafirlerim geldi. Şu kapıdan sığamadılar. Ne yapacağız? Yukarıdaki kapıdan alacağız misafirlerimizi içeriye.
Gül abla bu eve düşük puan vermemin bir sebebi var.
Nedir?
Çünkü bu ev tek odalı.
Tek odalı mı?
Evet.
Abi sığamaz mıyız? Hadi girip bakalım.
Sığamayız. Sadece iki kişi için. Hadi içini gezelim.
Harmoni bir dakika, şimdi su zamanı değil Harmoni'cim, bekle. Evet, şezlongları güzel. Yine güzel malzemelerden, kaliteli ve ahşap malzemelerden yapılmış. Yine bir zeytin ağacı ve süslemeleriyle akşam saatlerinde açacak olduğum mum ışığım, yani yakacak olduğum mum ışığım, zeytin ağacım. Aldım bir dergiden aldım. <gasps> Çamaşır makinesinin dışarıda oluşu ve vay canına ahşap bir lavabo. Bir yüzümüzü yıkayalım. Hatta çocuğumuza su içelim. Gel çocuğumuz. Gel çocuğumuz. Tamam çocuğumuz. Evet. Kaplumbağa gerçek olabilir mi?
Aa, gerçek.
Kaplumbağa gerçek olabilir mi?
Gerçek. Kafasını oynattı az önce.
Şaka yapıyor olabilir misin Buse?
Gerçekten. Aa.
Gidiyor canım ya.
Dönüyor, dönüyor bence.
Gitme. Ne olur gitme. Korkma bizden bebeğim.
Hadi evi gezelim. Bu evin adını Kaplumbağalı ev koyuyorum.
Evet. Vay, yatağı çok beğendim Buse. Vay canına.
Burası tek odalı demiştim.
Evet, mutfağı var.
Banyosu var.
Ve ma Aa, taş.
Taşı var.
Arkadaşlar olay bu işte. Buradaki espri şu. Bu evlerin konseptinde genel olarak ne? Doğanın yapısını dokusunu bozmamışlar. Bu kaya zaten buracıktaymış. Onu alıp da başka yerine, yani evini değiştirmek istememişler. Onun üzerine bir ev inşa etmişler. Hatta onu da evin içine dahil etmişler. Bu çok güzel, bu çok anlamlı bir şey bence arkadaşlar. Düşünsenize şu anda ya milyonlarca yıl önceki kayanın üzerine oturup yaslanıp böyle televizyon falan izleyebiliyorsunuz. Hadi gidelim.
Sonra da boyun fıtığı oluyorsunuz. Ben bu eve bir verdim. O da biz hepimiz sığamayız diye.
Şurada bir banyosu var.
Evet.
Oo, bunu görmelisiniz. Gelin.
Nasıl?
Gelin. Oo. Yok artık ya, o kadar güzel, şık ve o kadar göz alıcı ki arkadaşlar.
Oo.
İşçilik mükemmel. Kullanılan malzemeler muhteşem güzel. Bu eve puanım banyosundan dolayı beş.
Aa, bir dakika, bir dakika. Bir önceki eve dört verdim, bu eve beş mi veriyorsun?
Evet.
İnan, inanılmazsın.
beş. Nedir?
Neyse ben bir veriyorum ve bu ev totalde altı puan alarak ikinci sıraya yerleşiyor.
Işıkları kapatmayı unuttum. Bir mi veriyorsun?
Haksızlık ediyorsun.
Hayır. Sığamayız ki.
Ve zeytin ağaçları arasında bolluk bereket içinde üçüncü evime doğru geldim. Kapıyı da açmışlar zaten. Sanırım burayı çok beğeneceğim. Çünkü çok davetkar bir ev. Kapısını ben açmadım. Evet, girer girmez en sevdiğim bitki olan starliçe beni karşılıyor. Yine bir zeytin ağacı ve yine dostlarımla beraber yemek yemek için neden buraya koymuşlar bunu? Çünkü burada bir barbeküsü var arkadaşlar. Burada pişiriyorsunuz. Yeşilliklerin arasında şuracıkta hemen hiç dışarılara gitmeden yemeğinizi yiyorsunuz şuracıkta. Arkadaşlarınızla ve dostlarınızla ya da ailenizle arkadaşlar. Sonra hemen çıktım. Harika bir ahşap üst zemin. Alt zeminimiz çakıldı. Evet, bunlar önemli detaylar bu seçim. Yine aslanlar gibi kraliçeler, krallar gibi oturacağım. İki tane şezlongumsu. Wow! Akyaka'nın, plajının, denizinin, azmanın görüntüsü altında arkadaşlar harika bir manzara eşliğinde muhteşem bir ev.
Wow, havuz çok güzel. Uzun ince.
Havuzu diğerlerinde olduğu gibi infinity havuz. Bakın aşağıda da e, birikme havuzu var. Akan sular orada birikiyor ve harika. Sanırım buralara çiçekler gelecek ama şu anda bulmuş olduğum teras bile çok keyifli. İki tane şezlongu var. Diğerleriyle aynı kalitede. Ahşabı, kumaşı derken havluları muhteşem güzel. Her ince detay düşünülmüş. Şu anki izlenimlerim öyle. Ağacımdan sarkan hoş renkli çiçeğim, zemini içinden fırlamış şemsiye bitkilerim, kelyalarım, papatyalarım, begonvillerim, çok şık sehpalarım ve burası da benim yine sosyal yaşam alanım.
Salıncağa eşleşmeyelim. Şu ana kadar gördüğüm en güzel peyzaj dizaynı. Dış mekan dizaynı.
Evet, aynen öyle. Hemen dibinde e, mutfak yok.
Orada bir şey yok. Aynen. Bu, burada musluk yok balkonunda.
Hem de çok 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 neşeli ve sağlıklı bir zeytin ağacı.
Evin içini aşırı merak ediyoruz Gül abla.
Evet, yine bir starliçem. Dışarı çıkar çıkmaz bir starliçe. Arkadaşlar, Paradise'da mıyım neyim? İçeriye giriyorum. Kış için çok şık bir sobam var. Adeta şöminemsi. İçi tertemiz, temizlenmiş. Ve bunlar da abur cubur atıştırmalıklarımızmış. Bir tane ben kurabiye alayım. Dilim damağıma yapıştı. Eğer su varsa hemen dolap nerede? Dolap.
Aa, kapı değil mi? Ne oluyor? Ne diyorsun sen?
Ne oluyor?
<laughs> Şu kapıyı aç bakalım diyorum. Şu kapıyı aç. O ses nasıl çıktı anlamadım hiç. Evet, kapıyı açalım bakalım arkasında ne var, nereye çıkıyor bu kapı? Yok artık.
Burada birisi yaşıyormuş arkadaşlar. Ya da ha, dur dur.
Ay uyuyor galiba. Galiba uyuyor.
Bir dolap dolusu eşya olduğu için yoksa bu evimi bize sattılar Buse'cim de haberimiz yok. Hatta eşyaların parasını, bu yiyeceklerin, marketlerin parasını da bizden alacaklar yoksa Buse'cim. Hay Allah.
Gül abla galiba biri uyuyor, sessiz konuş. Banyoya da bakalım.
Banyosu çok güzel. Bu zaman nimetle içeri girilmez, sen gir.
Ben girdim baktım süper. Uyuyor mu biri? Ah uyumuyormuş. Ah. Ay Gül abla ödüm patlattı. Burası da iki kişilik bir odaymış. Ama bir artı bir salonda var yani. Buradan yine bu verandaya açılıyor.
Hı hı.
Orası bir şey değil. Orası bir şey değil Gül abla.
Nasıl bir şey değil? Açılıyor.
Ama çıkılmıyor. Çıkma Gül abla.
Açılıyor.
Ay yılan mı? Allah'ım!
Allah!
Doğadayız. Yılan, akrep her şey karşımıza çıkabilir ama bu kadar da çabuk beklemiyordum doğrusu.
Ben yedi veriyorum ve on beş puanla şu ana kadarki en yüksek evimiz burası oluyor.
Çok yoruldum. İki günün sonunda nihayet bir ev buldum. Evet. Şimdi kendi evimizi gezdirebilirim size arkadaşlar. Burası bizim artık yeni evimiz arkadaşlar. Akyaka'daki yaşam alanımız bundan sonra burası. Size yeni evimizi göstermeye verandadan başlıyorum. Evimiz iki kişilik değil tabii ki arkadaşlar. Burası sadece özel anlarınızı paylaştığınız arkadaşlarınız geldiğinde.
Ay bir dakika Gül abla, bekle bir şey yapacağım. Bakacağım acaba fotoğrafta güzel bir mekan mı? Wow diyorum. Çok güzelmiş.
Fotoğraf çekmeyi bekleriz arkadaşlar. Fotoğraf çekilmeyi bekleriz arkadaşlar. Burası bizim Instagram köşemiz olsun mu Buse?
Olsun.
Tamam. Burası TikTok köşemiz olsun.
Sonsuzluk havuzu ve bakıyorum. Evet, buranın da deniz manzarası var. Hem Gül abla sakin ol, düşersin. Ah, sakin ol, düşersin. Ah. <laughs>
Ya nasıl oldu?
Bu anı yavaşlatmam lazım acilen. Gül abla bir şey soracağım. Şurada secret bir merdiven var. Şuradan bir çıkalım bakalım ne varmış bu merdivenlerde.
Gece çıkıp kamp yapmak istiyorum. Buse var mısın?
Yokum. Yılanlar var ama.
Ne?
Ben gidiyorum.
Ne?
Devam edelim. Şezlonglarımız yine aynı. Güzel.
Arkamda yemyeşil bitkiler. Yine benim en sevdiğim, yanı başında sarniçesi olan bir veranda. Burası alçak bir veranda ve bir de çok şık koltuk kanepe var. Tekrar üç basamak çıkıyorum ve ben asıl balkonuma ulaşıyorum. Balkonda şöyle bir durup bakıyorum ki aa o da ne? Gelin arkadaşlar, manzaram nasıl da güzel. Akyaka, evet, masmavi denizin olduğu bir manzaram söz konusu bu evin balkonunda.
Orada küçük bir şey var. Oturma köşesi var.
Tabure var mıydı? Burada bir taburem var. İçeriye, yaşam alanıma giriyorum. Poyrazcan'dan sesini kısmasını istiyorum. Evet, oldukça ferah, geniş bir koltuk kanepe var. Ve baktım.
Buraya komple bir bak Gül abla. Ve biz işte aldığımız peynir, zeytin nereye koyacağız? Buzdolabı yok.
Aa, nasıl yok?
Yok buzdolabı bu.
Buradadır, şuradadır, oradadır, buradadır.
Hayır, bu odanın buzdolabı yok. Bu evin buzdolabı yok. Yok.
Baktım ve yok.
Baktım yok.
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 E bizim dolabımız yok.
İşte yok.
Dolabımız yok.
Evet. Ben de öyle bizim şeye balkona koymak zorunda kaldım eşyalarımızı.
Aa, ama lavabosu çok güzel bu bak tek parça bir taş oymuşlar. Nasıl güzel, bayıldım. Ama bizim dolabımız yok.
Gül abla. Şu kapıdan arkasında ne var? Dedim ve haha.
Oo.
Evet.
E onlar? Onlar? Vay canına da vay canına. Nasıl yani, ben bunu asılsam ev başımıza yıkılır mı acaba?
Yıkılabilir. Yapma.
Ay çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bayıldım. Bayıldım. Harika bir konsept. Bu nasıl bir şey böyle?
Şu merdiven tam olarak ne anlam ifade ediyor?
Yatak çok güzel. Orası merdiven değil. Dekor bence. Oraya kocaman bir küp koyacaksın mesela Buse'cim. Yani wow.
Oo.
Ay kulağım şey oldu, çınladı.
Ve penceremizi de bir açalım.
<laughs> Wow.
Burası Akyaka'da Gökova Dağ Evleri.
Gökova Dağ Evleri.
Gerçekten bir dağ evi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu eve iki gün önce sizden habersiz dokuz puan verdim. Ve Gül abla da on puan verdi. on dokuz puanla birinci oldu ve biz artık bu evde yaşıyoruz arkadaşlar.
Editörümüz size video yetiştirmek için arkadaşlarım iş başında ve bizim şaklabanımız Poyraz'ımız da havuza girmek üzere. Evet, hiç hesapta yoktu. Biz aslında yine evimize dönüyorduk ki böyle bir yerle tanıştık. Buraya geldik. Sizlerle de paylaşıyoruz. Eğer gelmek isterseniz burası Akyaka'da Gökova Dağ Evleri arkadaşlar. Size de öneririz. Ailenizle beraber geçireceğiniz keyifli anılarınız olacaktır. Poyraz'cığım boy ver bakayım Poyraz. Ne kadar yükseklikte, ne kadar derinlikte? Aa, bu mu? <laughs> Ya biz de diyorduk ki sosis falan mı alsak acaba? Nasıl?
Wow.
Çok iyiydin Poyraz. Tabii yeni denemeler bunlar. Arkadaşlar sizler hangi stillerde yüzüyorsunuz? Lütfen bunu da yazar mısınız? Poyraz sadece yüzü koyun ve e, köpekleme yüzmeyi biliyor. <laughs> Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Bakın peşimizden gelmiş bir arkadaşımız da var. O da bizim demek ki bonusumuz. Yeni evimizi nasıl buldunuz? Karar vermiş olduğumuz ev mi yoksa sizin aklınız diğer evlerden birinde mi kaldı? Bunu lütfen yorumlara yazmış olun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlıklı, mutluluk, eğlenceyle kalın. Biz bu arada Jane'in sınav sonucunu çok merak ediyoruz. Biliyorsunuz ki üniversite sınavına girmişti. Sınav sonucu geldiği gibi hemen sizinle paylaşacağım. Bunu merak ediyorsanız bir sonraki videoyu lütfen kaçırmayın. Bildirimlerinizi açın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olun. Ve oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.